Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Uzun bir yolculuğa hazırlık yapacaksınız arkadaşlar. Bakın gerekli bir şeyler alıyorsunuz. Her bir parça parça halinde birikim yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın gittiğiniz yerde düğüne, derneğe katılacaksınız. Hafiften zayıf orta boylarda, karşıdaki de zayıf böyle orta boylarda, biraz gelinden uzun olarak çıkmış. Böyle bir düğüne katılacaksınız arkadaşlar. Bu sizin çoluğu çocuğunuz da olabilir arkadaşlar. Nişan, söz gibi böyle bir durum. Mutluluk gözyaşı döküyorsunuz. Böyle duygulanacak gibisiniz arkadaşlar. Yani benim çocuk da böyle büyüdü. Bakın diploma aldı. Duygulandınız belki. Büyüdü, duygulandınız arkadaşlar. Bakın evlenirken de duygulanacaksınız. Çünkü taşınma olayı var. Bakın iki üç parça halinde taşınma olayı var. Arkadaşlar sıkıntılardan, sıkıntınızdan dolayı mide sorunları yaşadığınızı görüyorum. Şurada mide çıkmış. Tam midenizde böyle bir ağrılar. Yediğiniz yemeklerini böyle hazım etmediğini arkadaşlar. Karnınız açıp, karnınız aç tok, karnınız tok aç, karın tok karın böyle farkında olmadan şu anda stres kaynaklı çok yemek yediğinizi görüyorum arkadaşlar. Çünkü bakın böyle ağaç, bakın ağacın altı böyle göğünden ayrılmış gibi. Yeni yeni birinden ayrılık yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Duygusal olarak yalnız kaldığınızı hissediyor olabilirsiniz. Bir, bir yere gittiyse siz yalnız kaldığınızı hissediyorsunuz arkadaşlar. Ama ki bakın bu ağaç yeni yerine rayına oturacak gibi gibi. İki insan var arkadaşlar. Karşılıklı böyle bir anlaşamıyorlar. Böyle sürekli bir şeyleri konuşacağız derken derler ya, kaş kaş alırım derken göz çıkardılar diye böyle bir durum var. Buranın, bunun ortasında da bakın bir çatı ev çıkmış. Ev konusunda böyle sıkıntı yaşayan bir iki insan görüyorum arkadaşlar. Bu siz de olabilirsiniz. Karşınızdaki insan da olabilir. Arkadaşlar bakın iyi. Şimdi diyebilir insanlar ne güzel böyle hayatı dört dörtlük hayat sürüyor. Arkadaşlar dört dörtlük hayat sürüyorsunuz da ama bu hayata gelene kadar bakın. iki bin yedi olabilir. Yetili vakit var. iki bin yedi, doksan yedi, iki bin yedi böyle yetili vaktlardan bu yana çok müsaade ettiğiniz, bakın merdivenlerden yavaş yavaş çıktığınız, hemen bu hayata sahip olmadığınızı görüyorum. Çok çabaladığınız arkadaşlar. Şurada da bakın çoluğu çocuğumu okutayım diye kendi evinizi satarak kirada oturan biri var. Bakın kiralarda okudum ben, oturdum ben bu çocukları okuttum diyebilirsiniz arkadaşlar. İzleyen niyetine deyince bakın böyle bir durum var. Oradan şuraya taşınarak böyle çocukları okuttuğunuzu görüyorum arkadaşlar. Bakın ince zayıf hatlarda saçı önden kabarık bir erkeğe size böyle güzel bir haberi var. İletişim kurmaya çalışıyor arkadaşlar. Birazcık yüzü yok gibi gibi. Çünkü iki seçenek arasında kaldı. Karşı tarafı seçti arkadaşlar. Size çocuğunuz vardı. Karşı taraf sizden yaşı küçük olarak çıkmış ama Şu anda dengesiz olarak böyle dengeli bir yaşam sürdürdüğünü çok zannet, siz zannediyorsunuz ama ben zannetmiyorum arkadaşlar. Çünkü altı boş, yani bu evliliği altı boş olarak çıkmış. İki çift olarak şurada mutluluk yuvayı kurmuş olabilir ama bu evliliği altı boş arkadaşlar. Uzun süre devam edeceğini zannetmiyorum. Evlenirken de kararları iyi vermek lazım arkadaşlar. Şurada döve var. Bakın dövenin üstü dolu arkadaşlar. Taşıma olayınız var. İki insan size yardımcı olacak. Siz istemeseniz de iki insan yardımcı olacak arkadaşlar. Şurada da bir yatan hastanız var. Erkek hasta olarak çıkmış. Kadın da olabilir böyle. Ona bir destekte bulunacaksınız arkadaşlar. Şöyle bakınca arkadaşlar bakın saksıda iki tane çiçek yan yana gelmiş. Yanında da ördek var arkadaşlar. E, saksıda çiçekleri hemen ördek koparacak gibi arkadaşlar. Size gelecek şansınızı, size gelecek bahtınızı, yani malı mülkünüzü koparıp götüreceğim diyen bir kadın var. Bu kadını siz de farkındasınız. Kendi düzenlerine düşkün, böyle kendi hayallerindeki bir yaşamayı seven ama ki sizde olan hayat onda yok olarak çıkmış. Bakın şurada aynaya bakıyorsunuz arkadaşlar. Şurada oturan kızı görüyorum. Aynaya bakıyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü sıkıntıdan sonra kendinizi toparlayarak arkadaşlar böyle bakacaksınız ben neymişim diye. Kendinize bakacaksınız. Şurada da bir kadın, elinde de çocuğu var arkadaşlar. Birine bir çocuğu olabilir. Bu çocuğu olan siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Bir çocuk haberde alabilirsiniz. Şöyle bakınca arkadaşlar bakın sırtınız gambur olmuş bakın. Sırtınızda taşıdığınız yük kendi kilonuzdan daha ağır arkadaşlar. Bakın taşıyamıyorsunuz. Boynunuz da bükülmüş arkadaşlar. Birilerini idare etmekten yoruldum. Bakın arkanızda üç insanı bırakacaksınız. Bunları idare etmekten yoruldum diye vaziyettesiniz arkadaşlar. Şurada da iki üç kadın çıkmış arkadaşlar. üç kadın oturuyor böyle sohbet muhabbet ediyor ama sürekli sizin adınız geçtiğini, yani kıskanılıyorsunuz arkadaşlar. Ee, sizden küçük olabilir, sizden büyük olabilir ama siz bunlardan çok da genç görünüm halindesiniz. Adınızda M harfi varsa arkadaşlar, böyle bakınca S harfi varsa çok güzel bir adım, yani iletişim, yeni başlangıç, iş başlangıcı, aşk başlangıcı arkadaşlar. Yeni bir hayata adım atılma, yani yeniden adama, yani yeni bir işe adım yükselme, böyle bir durum var. Ama dikkatli olacaksınız umarım. F harfi var. F harfinin önünde de maymun var arkadaşlar. Böyle dikkatli olun. Maymun iştahlı biri var şurada sizin, yani E harfi görüyorum böyle bakınca F, E harfi var arkadaşlar. Bu insan sizin bakın şuradaki ayağınızı kaydırmaya çalışan biri de olabilir. Dikkatli olun arkadaşlar. Böyle bir durum var.
Şurada da horozunuz var arkadaşlar. Horozun ağzında böyle, horoz zaten haberdir bakın. Horozunuz haberdir. Ağzında da kuş var. Hemen hemen iki haber arka arkaya alacaksınız. Mutluluk gözyaşı da dökebiliyorsunuz. Duygusallıktan da gözyaşı dökebiliyorsunuz. İçinizde o kadar sıkıntılar biriktirmişsiniz ki kimseye anlatmak istemiyorsunuz arkadaşlar. Birine anlattığınız sözü başka birinden duyunca kimseye güveniniz kalmadığını görüyorum. Burası arkadaşlar bakın bir yerden bir yere bir haberleşme, telefon haberi olabilir arkadaşlar. Bu aralar çok konuşmalarınız var. Biri arıyor, kapatıyorsunuz, öbüründen konuşma yapacaksınız. Çünkü burada bir ailenin söz konusu. Yani biri evlenecek arkadaşlar. Şu şundan mutlu olacak mı? Yani biri şunu şöyle yapacak, ne zaman düğün yapacak? Belki siz annesisiniz, belki babasısınız arkadaşlar. Uzak yerde olduğunuz, bakın yol farkı, mesafe farkı, başka bir ülkede de olabilirsiniz arkadaşlar. Ama telefon olarak, telefonda konuşarak halledeceksiniz. Ama hakkınızda da hayırlı olarak çıkıyor arkadaşlar bakın. İki tane Yunus balığınız var arkadaşlar. Sudan atlamış bakın, denizden yukarı çıkıyor, görüyor musunuz? İki tane büyük büyük kısmetiniz arka arkaya gelecek ama da bunun da bakın önüne geçmiş kocaman yılan var arkadaşlar. Yılan da tam evinizin karşısında duruyor. Yani yol orada deyince uzun yol var. Karşı yolun öbür tarafında da yılanı görüyorum arkadaşlar. Karşı bina olabilir, karşı şeydeki olabilir arkadaşlar. Gözü sizin üzerinizde. Nereye gidiyorsunuz, nereye geliyorsunuz, ne zaman gidiyorsunuz, böyle bir durum. Arkadaşlar yaşlı, orta yaşlarda olarak çıkmış buradaki. Bir kadından bir haberleşmeniz, iletişim olabilir. Yani birazcık kırgın davranabilir karşıdaki, size kırılgan hali var. Belki siz birazcık yanlış konuştunuz, aile büyüklerinizden olabilir. Teyzenizdir, ablanız, böyle bir durum. Ama gönlünde alacağınızı görüyorum ben burada. Arkadaşlar bacağı sorunları yaşayan biri var. Bacağınızda ağrılar var, dizinizde, bir de belinizde ağrılar var arkadaşlar. Böyle dikkatli olun bu aralar. Şurada da diş çıkmış. Diş eti sorunlar yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bir diş hekimine gidin diyorum. Arkadaşlar evinizden eşyaları ayırıyorsunuz ama kıyamıyorsunuz atmaya. Yeri de kapının önünde durduğunu görüyorum. Bakın kapının önüne koyuyorsunuz, yeni alıyorsunuz arkadaşlar. Hayatınızdan fazla eşyaları, her şeyi çıkaracaksınız. Dostluk olsun, arkadaşlık olsun. Sizin yanınıza gelerek timsah gözyaşı töken biri var arkadaşlar. Halbuki sizden durumu daha iyi olarak çıkmış arkadaşlar. Sürekli timsah gözyaşı töküyor. Siz de ona yardımda bulunuyorsunuz. Karnınızı yemiyorsunuz ama onda yardımda bulunuyorsunuz arkadaşlar.
Böyle bir durum var. Abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın şurada da köpek var, hopluyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Köpeğiniz var, hopluyor. Köpeği altında da timsah çıkmış arkadaşlar. Timsah gözyaşı dökerek, köpek dosttur yani, dost görünerek, tim, gözyaşı dökerek sizin hayatınızı astın ustun kılmaya çalışan iki insan var arkadaşlar. Bunları biri erkek zayıf, böyle biri de tombul, biraz balık etli, kısa boylu bir kadın olarak çıkmış. Dikkatli olun canlarım. Şurada duruyorsunuz arkadaşlar. Bakın siz yukarı doğru bir şeyler beklerken yukarıdan aşağı bakan fare var. Kocaman bir fareniz var. Fare düşmandır. Dikkatli olun arkadaşlar. Şurada da get, bakın geçmişte siz bakarak kalmışsınız. Hayatına birini alıp gitmiş birini görüyorum burada bakın. Boynu bükük ama gelemiyor. Yani gelecek durumu da yok arkadaşlar. Gelmeye çalışan. Şurada da iki insan yüz yüze gelip konuşuyorsunuz arkadaşlar. Karşı taraf böyle yuvarlak gözlü, saçı da yukarı doğru böyle kabarık, bu erkek olarak görüyorum. Karşıdaki kız da hafif böyle balık etli. Esmere yakın tanlarınız var arkadaşlar. Orta boylarda böyle bir kadın var. İkisi yüz yüze gelip konuşması var arkadaşlar. Konuşmadan sonra böyle duygusal bir bağ kurmaya başlayacaksınız. Bu konuşmadan sonra elinde çiçekle gelecek biri var kapınıza kadar yani. Bir konuşma yaptınız, olacaksa olsun, olmayacaksa bitsin diyorsunuz. Arkası geliyor yani, elinde çiçekle gelen biri var. Uçak yolculuğu yapacak biri var. Adında T, I, L harfi olan birini bekleyeceksiniz arkadaşlar. Şurada böyle <clears throat> koyun but eti çıkmış arkadaşlar. Böyle kısmetiniz geliyor. Et beni yumuşak yerinden böyle et çıkmış arkadaşlar. Sanki böyle böyle bir sofraya davet edilebilirsiniz. Böyle aile sofrası gibi gibi arkadaşlar. Böyle bir durum var. yedi sekiz kişi böyle masa başı, bakın masa başı oturup böyle sohbet muhabbet ederek böyle oturacak gibi gibisiniz. Arkadaşlar burada bir şeyleri gizlemeye çalışıyorsunuz ama bir yerlere saklıyorsunuz. Sakladığınız yer, sakladığınız yerde de unutuyorsunuz arkadaşlar. Şunu saklayın biraz sonra bir fayda olur diyorsunuz ama avucunuzda da kaybettiğinizi, birazcık unutkanlık sorunu yaşıyorsunuz. Kafanız karman çorman diyorsunuz, bende hastalık mı var? Hastalık değil de arkadaşlar, kafanız çok karman çorman olarak çıkmış. Şurada silah var arkadaşlar. Silah yanında da küçük kız var. Sesinizi duyduracaksınız. Yükseleceksiniz arkadaşlar. Sizin yolunuzu bekleyen biri var. İkili vaktlardan bu yana, iki aydan bu yana birinden küskünlük, dargınlık yaşadınız. Uzak başka bir yere taşındınız. Bu insan sizin oraya gideceğinizi bilen biri var arkadaşlar. Bakın nasıl olsa gelecek de konuşacağız diye bakın dışarıda camlı pencereli iş yeri olarak çıkmış. Bakın iş yerinden dışarı çıkıyor, size bakıyor uzun boylarda böyle geniş omuzlarda. Sizin yürüdüğünüz yollara bakıyor ama siz küskünsünüz arkadaşlar. Oraya varacağınızı zannetmiyorum ama iki, üç, dört yani dört hafta içinde belki oraya yolunuz düşecek. Bu insan da duygularını açıklayacak gibi gibi.
Şurada küskün camın önünde oturan bir kadın var. Bakın saçları da böyle kısa olarak çıkmış, geniş omuzlu ama karşısında da ikisini görüyor arkadaşlar. Geçmişte hayatınızı almaya çalıştığınız birilerini camdan mı görüyorsunuz? Bakın uzun boylu erkek, yanında da böyle hafiften zayıf bir kadın. İkisi bir araya gelmiş. Siz de camdan bakarak mı kaldınız? Yakında bunlara ayrılık haberini alacaksınız. Çok mutlu olacaksınız. Üçlü vakitlerde adınızda M, R, V harfler varsa arkadaşlar, S de görüyorum şurada. Çok mutlu olacağınız, yani istediğiniz izdivaça yetişeceğiniz yani <clears throat> olarak çıkmış canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Beğenip yorum abone olup yapmayı unutmayın.